Evet Yüce Rabbimiz, sana bir kez daha şükrederiz. Bugün için bize hayat verdin. Ve sen her şeyin üzerindesin. Gücü her şeye yeten Rab Allah'ımızsın, kurtarıcımızsın. Ve biz bir kez daha senin bu sözüne baktığımızda bu söz aracılığıyla iç varlığımızın, düşüncelerimizin senin istemlerin doğrultusunda değişmesini istiyoruz. Rab biliyoruz bizde güç yok ama ruhun aracılığıyla bizleri güçlendir ve bu okuduğumuz söze itaat edebilelim, derin bir şekilde anlayabilelim, hayatımızda uygulayabilelim. İsa Mesih senin adınla dua ediyorum. Amin diyorum. Amin. Evet, geçtiğimiz hafta çağrı hakkında e, konuşmuştum. İsa ne demişti öğrencilerine Matta dördüncü bölümde? Ardımdan gelin dedi. Ve öğrenciler ne yaptılar? Her şeylerini bıraktılar. Onun ardından gittiler. Aslında İsa Mesih'in çağrısının öğrenciliğinin ardından e, arkasında bu ardından gelin çağrısı önemli bir yer tutuyor ve bir adanmışlıkla birlikte öğrencilik ve hizmet başlıyor. Yani e, burada çok belirgin bir durum vardı. Neydi? İsa onları çağırdı, onlar e, gittiler. Ama aradan iki bin yıl geçti, değil mi? Ve bu süre içerisinde biz e, çağrı hakkında konuşuyoruz, işte hizmet hakkında konuşuyoruz, yine armağanlar hakkında e, konuşuyoruz. Aslında İsa Mesih'e iman eden herkesin aynı zamanda bir hizmet potansiyeli vardır. Yani talant örneğiyle ilgili vaazları ya da kutsal kitaptaki bölümü hatırlarsak nedir? İsa Mesih talantlar veriyor kendisine iman edenlere, öğrencilerine ve bunları çoğaltmasını istiyor. Ya da Korintlilere mektupta ruhsal armağanlarla ilgili bölümleri eğer düşünürsek, işte herkese kendini belli eden bir yetenek veriliyor ruh tarafından. Neden e, veriliyor bunlar? Tabii ki hizmet etmesi için e, veriliyor. Ve e, o zaman şunu düşünüyoruz, işte e, tamam bunlar veriliyor da nereden bileceğim, ne olacak ya da yine dönüp dolaşıp bu çağrım nedir e, sorusuna geliyoruz. Aslında kutsal kitaptaki bazı örneklere baktığımızda bu çağrının çok belirgin bir şekilde Rab tarafından verildiğini görüyoruz. O işte İsa Matta dördüncü bölümde öğrencilerini çağırdığı gibi. Şimdi biraz sonra başka bir bölüme bakacağız. Elçilerin İşleri dokuzuncu bölümde Pavlus'un imanın edilişine de bakacağız. Orada da o çağrıyı yine Rab tarafından aldı. Ama o zaman bu çağrıyı aldığında önemli bir fark var. Nedir?
İsa işte Petrus'la Andreas'ı çağırdığında o zaman hizmet ediyordu. Onunla e, yani yeryüzündeki hizmetinde onları çağırdı. Ama Pavlus'u çağırdığında artık göğe yükselmişti. Ama yine çağırdı. Daha farklı bir şekilde çağırdı. Yani demek ki bu çağrı konusu değişiyor zamana göre. Ve ruhu belli eden bir yetenek veriliyor dediğinde demek ki kişinin bir hizmet potansiyeli var. Yani bunu açığa çıkarmak istiyor. Öğrencilik potansiyeli var. Rab bunu açığa çıkarmak için böyle bir armağan veriyor. Ama bunun dışında biz nereden bilebiliriz? Tamam, belli durum işte var, Pavlus'u Rab çağırdı. Yani orada anlıyoruz, görüyoruz. Bu biraz sonra da bakacağız. Ama bir de bunun dışında aslında daha çok Rabbin zaman içerisinde etkin oluşu var. Yani bir kişi iman ediyor. Aslında iman etmişse zaten öğrencidir. Öğrenci olma potansiyeline sahiptir. Ama biz çok fazla fark etmeden Rab onu aslında bir duruma getiriyor ve bir de bakıyoruz müjdeci olmuş, öğretmen olmuş, önder olmuş. <laughs> Yani böyle oluyor birçok kişide. Ama biz daha çok olağanüstü olayları gördüğümüz için heyecanlanmak istiyoruz. Diğerinde pek fazla heyecan yok. Ama Rab ne yapıyor? Çağırdığı kişileri, öğrencileri olarak çağırdığı kişileri bazen e, onları zaman içerisinde e, ortaya çıkartıyor. Yeteneklerini ortaya çıkartıyor. Şimdi bu e, fotoğrafta görüyorsunuz balonlar uçuyor. Sabahın erken saatlerinde e, çekildi. Kapadokya'da çekildi bu fotoğraf. Ve ben bir çağrının yavaş yavaş ortaya çıkmasını düşünürken biraz bu balonları düşündüm. Nedir? Balon önce sönük yerde yayık bir şekilde duruyor. Ama ona e, işte gaz vermeye başladıkları zaman ne oluyor? Yavaş yavaş şişiyor, şişiyor. Sonra havalanıyor. Ondan sonra e, yukarıya doğru gidiyor. Orada bir tanesinde birazcık ateş de belli oluyor. Artık o gökyüzündedir. Tekrar kapattıkları zaman gazı ne oluyor? Yavaş yavaş iniyor, tekrar yere geliyor, sönüyor. Aslında birçok kişinin çağrısını belki böyle oluyor diye düşünüyorum. Yani Rab, iman ediyoruz. İman ettikten sonra Kutsal Ruh aracılığıyla, Tanrı'nın sözü aracılığıyla biz dolmaya başlıyoruz. Ondan sonra yeteneklerimizi kullandığımız sürece artık ne yapıyoruz? Biz yükseliyoruz ve görünür bir hizmete geliyoruz. O zaman aldığımız çağrı ne oluyor? Zaman içerisinde yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Şimdi Pavlus'a bakalım. Elçilerin İşleri dokuzuncu bölümde. Aslında önce Pavlus'un kim olduğuna biraz bakalım. Pavlus kimdir?
Elçilerin İşleri yedinci bölümde İstefanos'un taşlandığı zaman onun hakkında şunu yazıyor. Onu kentten dışarı atıp taşa tuttular. İstefanos'a karşı tanıklık etmiş olanlar kaftanlarını Saul adlı bir gencin ayaklarının dibine bıraktılar. Yani Paulus'un önceki adı Saul kimdi? İstefanos taşlanırken orada işte taşlayacak olanları daha rahat taşlamak için kaftanlarını bıraktığı kişiydi. Onun ayaklarının dibine baktılar, bekçilik yaptı. Diğerleri de İstefanos'u taşlayarak öldürdü. Sonra Paulus ne yaptı? dokuzuncu bölüme geldiğimiz zaman e, inananlar topluluğuna, yani Hristiyanlara zulmetmek istiyordu. Ve bununla ilgili gidiyordu. Ve orada Rab'le yüzleşti. Ve Şam'a yaklaştığı sırada Rab ona güçlü bir ışıkla göründü ve Saul, Saul neden bana zulmediyorsun dedi. Saul ne olduğunu anlayamadı. Yani sen kimsin efendim diyor. Yani bir şey oluyor karşısında ve nedir yani bunu anlamaya çalışıyor. Ve diğer yanındakiler de bunun tam ne olduğunu anlayamıyor. Ama şunu diyor Rab, ben senin zulmettiğin İsa'yım. Haydi kalk ve kente gir, ne yapman gerektiğin sana bildirilecek diyor. Paulus ne yapacağını da bilmiyor. Yani ama İsa orada İsa'yla yüzleştiğini ve Rabbin onu e, kullanacağını, kullanmak istediğini bir şekilde buradan öğreniyoruz. Ama fazla bir açıklama da yok. İnananlar topluluğunda ne oluyor? Rab başka bir kişiye, Hananya'ya gidiyor ve ona da rüyasında şöyle diyor, sesleniyor Hananya diye ve buradayım. Ya Rab dedi Hananya. Rab ona kalk dedi. Doğru sokak denilen sokağa git ve Yahuda'nın evinde Saul adında Tarsuslu birini sor. Şu anda orada dua ediyor. Görünümde yanında Hananya adlı birinin geldiğini ve gözlerini açmak için ellerini kendisinin üzerine koyduğunu görmüştür. Hananya bir rüya gördü. Rab'be bir cevap veriyor ve diyor ki Ya Rab, yani konuşanın Rab olduğunu biliyor rüyasında. Yani bizim bu bilinçaltı süreçlerine bağlı olan bir rüya değil. Rab ona konuşuyor. Ya Rab, birçoklarını bu adam hakkında, birçoklarının bu adam hakkında neler anlattıklarını duydum. Yeruşalim'de senin kutsallarına nice kötülük yapmış. Burada da senin adını anan herkesi tutuklamak için başkâhinden yetki almıştır. Yani akıllarında çok olumsuz bir imaj var. Yani belki de şöyle düşünüyorlar, ya herkes Hristiyan olur da Saul Hristiyan olmaz. <laughs> Yani çünkü neden? İnananlar topluluğuna zulmeden, zulmetmekle tanınmış meşhur bir kişi.
Rab ona, yani Hananya'ya git dedi. Bu adam benim adımı öteki uluslara, krallara ve İsrailoğullarına duyurmak üzere seçilmiş bir aracımdır. Benim uğruma ne kadar sıkıntı çekmesini gerektiğini ona göstereceğim. Paulus da, yani sonradan Paulus adını alıyor Saul. Paulus da nedir? Çağrısını burada net bir şekilde biliyor. Yani İsa onu elçisi olarak aldı ve hem İsraillilere hem de diğer uluslara onu ilan etmek için gönderiyor. Ve burada dikkat ettiğimizde İsa'nın kullandığı bir söz var. Ona ne kadar sıkıntı çekmesi gerektiğini göstereceğim diyor. Şimdi diğer elçilere de baktığımızda, Pavlus'un da hayatına baktığımızda aslında hizmet için çağrı almak çok da keyif verici bir durum olmadığını görüyoruz. İsa Mesih'in on bir tane elçisinden Yuhanna dışında geri kalan on tanesi idam edilerek öldürüldü. Pavlus da idam edilerek öldürüldü. Yani gelenekte çok fazla net olmasa da günümüze ulaşan belgelere göre bu böyledir. O zaman demek ki Rab çağırıyor ama sonu da pek iyi olmuyor insanların. Biz şimdi çağrı dediğimizde neyi düşünüyoruz? Daha çok bunun heyecan verici yönlerini düşünüyoruz. Ama Rab'be hizmet etmek kolay bir şey değil. O Efesliler dördüncü bölüm on üçüncü ayeti hatırlarsak ne olacak? Sonunda Mesih'teki olgunluk düzeyine erişeceğiz dediğimizde neyi anlıyoruz? Yani Mesih çarmıhtaydı. Aslında sizin de olacağınız <laughs> yer günahları üstlenmek için değil ama çekeceğimiz sıkıntılar anlamında biraz böyle. Ve yine İsa öğrencilerine söylediği gibi beni izlemek isteyen ne yapsın dedi? Çarmıhını yüklenip beni izlesin dedi. O zaman demek ki biz çağrı diye düşündüğümüzde öyle e, gidip biraz dua edip iyileşen insanlar, biraz dua edip olağanüstü işler yapan şeyler düşünmüyoruz. Müjdeye bir tanıklık düşünüyoruz. Yani Rab bir kişiyi çağırdığı zaman kendisine etkin ve etkili bir şekilde tanık olmasını istiyor ve aynı zamanda onu armağanlarıyla da donatıyor. Neden donatıyor? Müjdeye tanıklık etsin diye ve inanlılar topluluğunu geliştirsin diye. Öyleyse kardeşler bizler bir çağrı dediğimiz zaman bunları öncelikle hatırlamamız lazım ve İsa'ya olan e, sadakatimiz de önemlidir. Ve sonra ne oldu? Pavlus'un yine yaşamına biraz baktığımızda e, onu elçilere götürdüler. Elçiler de onunla konuşmak istemiyor. Yani herkes <laughs> diyor bu adam, yani bütün herkes Hristiyan olur ama bu Pavlus olmaz diye düşünüyorlar. Ama ne oldu? E, tamam e, kabul ettiler ve sonra onu gönderdiler. O gittiği zaman, bakalım buradaki ayetlere biraz. Yani Pavlus'un iman ettiğini duyanlar onu da öldürmek istiyorlar. Yeruşalim'e vardığında bu dokuzuncu bölüm yirmi altıncı ayetten sonra öğrencilere katılmaya çalışıyor ama hepsi ondan korkuyor ve inanamıyorlar yani. Ve sonra E, tanıklık veriyor ve daha sonra da e, onu Tarsus'a gönderiyorlar. Pavlus Tarsus'a gittiği zaman, yani bugün bizim e, Anadolu topraklarında olan Tarsus'a gittiği zaman, Antakya'da zaten kendisi de oralı, e, Tarsuslu, oraya gidiyor ve bir belirsizlik var. Şimdi Pavlus çağrıyı aldı. Rab onu kullanmak istiyor. Kendisi müjdeci. <laughs> Yani durduğu yerde duramıyor. Onun yapısı öyle biraz. Yani <laughs> şimdi bir ara şimdi neydi? Farklıydı ama İsa'ya inandı. Tam müjdeci oldu o kısa süre içerisinde. Rab'be tanıklık etmek istiyor. Hatta oradaki e, ayete baktığımızda şunu söylüyor. dokuzuncu bölüm e, yirminci ayette. Havralarda İsa'nın Tanrı oğlu olduğunu hemen duyurmaya başladı. Ne zaman? O gözleri açıldığı zaman. Yani hem de etkili bir tanıklık vermeye başladı. Yani Pavlus'un yapısı biraz öyle. Rab belki özellikle onu bu karakterde olan birini seçti. Çok uç noktada e, tutucu bir Yahudi ama <laughs> aynı zamanda çok e, istekli bir müjdeci ortaya e, çıkıyor. Ve elçiler bile onu tehlikeli görmeye başlıyorlar. Ya bu adam ne olacak diye iyisi mi Tarsus'a <laughs> gönderelim dediler. Gitti orada kaldı. Peki ne oldu? Tamam, çağrıyı aldı. Rab de ona çağrı verdi. Yaklaşık, yani bir zaman veremeyiz ama on yıl kadar süre Pavlus orada durdu. Çağrısı var ama bir zaman geçiyor. Yani bu süreyle ilgili bir fikir yok. Ama Pavlus müjdelemeye devam ettiğini anlıyoruz. Yani durduğu yerde durmuyor, müjdeliyor ama on yıl boyunca orada kalıyor. Demek ki biz yani bugüne biraz geldiğimizde bir çağrı aldığımız zaman böyle bir anda Rab bizi kullanmayabilir. Bunu anlatmaya çalışıyorum Pavlus'un yaşamına bakarken. Aradan bir zaman geçiyor. on yıl az bir zaman değil. Yani e, bayağı bir e, zamandır. Ama bu süre içerisinde Rab ne yaptı Pavlus'un hayatında? Onun karakterinde daha çok çalıştı. Kendisine daha çok benzetti. Yine e, kutsal yazıları daha iyi anlamasını sağladı ve onu etkili bir şekilde hizmete hazırladı. Daha sonra Barnaba Pavlus'un hayatında önemli bir rol alıyor. Bunu görüyoruz ve Barnaba'yı Tarsus'a gönderiyorlar. Orada başka iman edenler de var Antakya'da ve hatta orada ilk defa Mesihçiler Hristiyan adını alıyorlar. Ve Barnaba Antakya'ya gittiği zaman Pavlus'u buluyor. Ondan sonra artık Pavlus ortaya çıkıyor ve yine müjdeyle ilgili olarak ne yapıyor? Müjdelemeye devam ediyor.
Ve bugünkü Anadolu'da Konya civarında müjdeliyorlar. Sonra Antakya'ya tekrar e, geri dönüyorlar. on dördüncü bölüm yirmi bir yirmi üç ayetlere geldiğimiz zaman, evet, on dördüncü bölüm yirmi bir yirmi üç ayetlerde şunu yazıyor. Paulus, Barnaba, Paulus'la Barnaba daha sonra Listra, Konya ve Antakya'ya dönerek öğrencilerini ruhça pekiştirdiler. Yani ne yaptılar? Onlar öğrencileri yetiştirmeye başladılar. Onlar iman edenleri öğrenci olarak yetiştiriyorlar. Onları ruhça pekiştirdiler. İmana bağlı kalmaları için onlara cesaret verdiler. Onları cesaretlendirdiler. Yani zorluklar karşısında evet siz Rab'be sadık kalın dediler. Daha sonra Tanrı'nın egemenliğinde birçok sıkıntıdan geçmeniz gerekir, geçerek girmeniz gerekir diyorlardı. Biz müjdeye baktığımız zaman yani öyle Rabbin bereketlerini görüyoruz, esenliğini görüyoruz ama müjdeye iman etmek aynı zamanda birçok sıkıntıyı da beraberinden getiriyor. Beraberinde getiriyor. Ve daha sonra imanlar için her kilisede ihtiyarlar seçtiler. Dua ve oruçla onları inandıkları Rab'be emanet ettiler diye devam ediyor. Burada benim e, üzerinde durmak istediğim konu ihtiyarlar seçtiler. Dua ile e, ve oruçla onları Rab'be emanet ettiler. Burada bu kişilerin, yani ihtiyar olarak seçilen kişilerin, atanan kişilerin neye göre seçildiğini bilmiyoruz. Nasıl bir çağrı aldığını bilmiyoruz. Ama ne oldu? İman ettiler. Bunu anlıyoruz okuduğumuz metinlerden. Öğrenci oldular ve sonunda bir cemaat oluştu. Ve bu cemaatin içerisinde onların yeteneklerini, armağanlarını Rab hem Pavlus, Barnaba'ya hem de oradaki cemaate gösterdi. Ve sonunda bunlar atandılar ve hizmet ettiler. O zaman kardeşler günümüze geldiğimiz zaman, yani bir kilise içerisinde eğer Rab bir kişiyi çağırıyor ve kullanmak istiyorsa, evet bunu belki bazen baştan da gösterebilir. Ama çoğu zaman e, kullandığı yol nedir? Onu hizmet içerisinde hazırlıyor. Ondan sonra yeteneklerini, armağanlarını geliştiriyor. Hem cemaat hem de nedir? Hizmet edenler bu kişinin yeteneğini görüyorlar. O zaman demek ki biz çağrı sözünü duyduğumuz zaman çok da havada olan bir sözcük değil. Yani balon örneğini kullansam da çok da havada olan bir söz değil. Kutsal kitapta bunun aslında sağlam bir e, temeli var. İkinci slayta geçelim. Orada da Titus e, bölümü var.
Titus bölümüne baktığımız zaman Pavlus orada da yine e, ihtiyarlar e, atıyor ve bazı kriterler de koyuyor. Beşinci ayette başlayarak şunu okuyorum. Titus birinci bölüm beşinci ayet. Geri kalan işleri düzene sokman ve sana buyurduğum gibi her kentte ihtiyarlar ataman için seni Girit'te bıraktım. Atayan Titus'tur ama Pavlus nedir? Orada ayrılıyor ve sonra ihtiyar seçilecek kişi eleştirilecek yönü olmayan tek karılı biri olsun. Çocukları imanlı olmalı, sefaatle suçlanan ya da asi çocuklar olmamalı. Gözetmen Tanrı evinin kahyası olduğuna göre eleştirilecek yönü olmamalı. Dik başlı, tez öfkelenen, şarap düşkünü, zorba, haksız kazanç peşinde koşan biri olmamalı. Tersine konuksever, iyiliksever, sağduyulu, adil, pak, kendini denetleyen biri olmalıdır. Hem kendini hem de başkalarını e, sağlam öğretiyle yüreklendirmek, hem de karşı çıkanları ikna edebilmek için imanlılara öğretilen güvenilir söze sımsıkı sarılmalıdır diye devam ediyor burada. O zaman ne anlıyoruz? Yine burada da ihtiyarlar atanıyor. Yani ihtiyar deyince ille ihtiyar olması değil ama Rabbin çağırdığı ve hizmetinde kullanacaksa bir kişi, bu müjdeci olabilir, önder, öğretmen olabilir, yani farklı e, şeyler var. Buradaki kriterler aslında bir parça e, onlar için de geçerlidir. O zaman demek ki bir kişi çağrı aldığı zaman Rab neye bakıyor? Bir şey belli etmediyse bile ondaki gelişim süreci sonucunda ortaya çıkan ürünlere e, bakıyor ve bazı kriterler e, koyuyor. O zaman bugün biz de yani bir kişiyi eğer bir hizmete atıyorsak, yani bu bir ihtiyar olabilir, e, yani diyakon olabilir ya da başka bir hizmetle ilgili olabilir. O zaman neye bakıyoruz? Buradaki e, kriterlerden bazı fikirler alıyoruz. Ve Rab onu çağırmışsa, eğer öğrencisi olarak e, desteklemişse, onun yeteneklerini ve armağanlarını kiliseye ve önderlere göstermişse, o zaman biz anlıyoruz ki evet onun bir çağrısı var ve aynı zamanda buradaki sözlerle de tutarlıdır. Bugün burada bu çağrı konusunu kapatıyorum. Ama şunu söylemek ve teşvik etmek istiyorum özellikle. Her imanlıyı Rab çağırıyor öncelikle. Ne için? Kurtarmak için. Yani sonsuz yaşamı lütufla ona sunuyor. Ama iman eden her öğrenci, şey, iman eden herkes aynı zamanda bir öğrencidir. Ve bu öğrencilerin de ne yapmasını istiyor? Hizmet etmesini istiyor. Ve bunun için de gereken her şeyi onlara veriyor. Öyleyse kardeşler bizler bugün ne yapmalıyız?
Eğer İsa'nın öğrencileriysek, diğerlerinin yaptığı gibi bizler de İsa'nın ardından gitmeliyiz. Yine ne yapmalıyız? İsa'ya sadık kalmalıyız. Sonuna kadar sıkıntı da olsa, zulüm de olsa nedir? Sadık kalmalıyız. Çünkü biz bu dünyada değil, sonsuzlukta asıl kazanıyoruz. Öyleyse sonsuzluğa bakmamız gerekiyor. Ne yapmalıyız? Ruhsal olgunluğa erişmek gibi bir hedefimiz olması gerekiyor. Eğer bir ruhsal olgunluğa erişeceksek bu hem karakter olur hem de hizmete bağlı olarak e, gelişecek, Mesih'teki olgunluk düzeyine erişmek e, olsun. Hizmetle çok yakından bir bağlı, hizmetle çok yakından e, bağlıdır. Ve biz ne yapacağız? Çağrılmış kişilersek tüm yaşam boyunca İsa'yı adına layık bir şekilde yücelteceğiz. Çağrımız varsa. Şimdi dua edelim. Yüce Rabbimiz, her şeye egemen Rab, evet, layık olmadığımız halde bizi hizmetine çağırdığın için, hizmetinle onurlandırdığın için sana şükrederiz. Ve biz de senin ardından gelmek istiyoruz. Yani tıpkı bugün baktığımız örneklerde olduğu gibi, öğrencilerinin yaptığı gibi Rab, sadakatle sana bağlı kalmak istiyoruz. Senin müjdene tanıklık etmek istiyoruz. Rab, senin buyurduğun gibi senin adına öğrenciler yetiştirmek istiyoruz ve hepsiyle de seni yüceltmek istiyoruz. İyi ki varsın İsa Mesih, hayatımızdasın. Senin isminle dua ediyorum. Amin diyorum. Amin.